Konu var ki hani özgürlükten bahsediyoruz ama kimi noktada da hani özgürlüğü aşırılaştırıp kendini beğenmişlik, kendine hayranlık noktasına da geçiş var.
Evet. Aynen. <chuckles> Evet. Bunu sosyal medyadan da görüyoruz.
Aslında bunun o görebiliyoruz değil mi?
Evet. Hı hı.
Şimdi hepimiz yapıyoruz.
Hı.
Hani tabii işim gereği ben de videolar koyuyorum, fotoğraflar koyuyorum ama tabii dünyayı da takip ediyorsun.
Evet.
Tek bu bizim ülkemiz geçerli değil.
Aynen. Aynen. Aynen.
Dünyadaki paylaşan tüm insanlara baktığın zaman hep bir kendini beğenmişlik, bir hayranlık bir noktasına gidiş var.
Aynen. Aynen.
Bu nedir? Arasında fark nedir aslında?
Ya beğenmek, kendini beğenmek pozitif anlamda bakarsak eğer güzel bir şey. Yani sadece güzel giyinmekten ibaret değiliz biz. Yani güzel de giyiniriz, ederiz ama bizim bireysel olarak bakarsak örneğin yani mesleğimizde başarılı olabilmek, özellikle yaratıcılığımız, yani hayatta ben ne üretiyorum? Almaktan ziyade kendim ne üretebiliyorum? Yani bu özellikleri de, yani biz sadece giyinmekten ziyade bizim diğer yeteneklerimiz de var. Bunları da görmek gerekiyor. Bunları işte önem vermek gerekiyor.
Bir de ama bunları da bazen son şofa sunuyoruz.
Ama bunları fazla değer vermiyoruz. Bunları fazla değer vermiyoruz çünkü toplumda daha çok yani güzelliğe, görüntüye önem veriyoruz. Ama görüntüye önem verdiğimiz zaman bu özellikleri ikinci plana soktuğumuz zaman ilişkilerde bu belli oluyor. Yani ilişkide güzelliğine bakıyoruz, konuşma tarzına bakıyoruz ve o anda tutku yaşıyoruz, o anda etkileniyoruz. Ama ilişkiye geldiğimiz zaman orada o maskenin arkasında bir bireysel bir kişiliğin var. Yani senin bir özel bir hayatın var. Özel hayatında kimsin sen? Arkadaşlık anlayışın nasıl? Yani arkadaşlıkta nasılsın?
İlişkide nasıl bir kadınsın veya erkeksin?
Aynen öyle. Yani meslek hayatında nasılsın? Yani mesleğini severek mi yapıyorsun? Ya burada bizi yapan sadece güzelliğimiz değil.
Herkes ne kadar doğru ve dürüst acaba bu noktada? Biraz tartışılır yani günümüzde, değil mi?
Aynen aynen biz burada ne yapıyoruz? Aynı bir ticaret gibi. Hepimiz güzel, kendimizi güzel sunmaya çalışıyoruz.
Menfaat üzerine.
Tamam, güzel bir şey. Kendimizi güzel sunmaya çalışıyoruz ve bu maskelere biz inanıyoruz. Bu maskelere aşık oluyoruz ve sevgi zannediyoruz. Ama bu maskenin arkasında ilişkiye dönüşüldüğü zaman o zaman bakıyoruz ki ya sen ilk tanıştığım kişi değilsin. Yani burada ne olur? Hüsrana uğruyoruz. O yüzden dikkat etmek gerekiyor yani.